Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, sektörler arası turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bizler bugün rotamızı Mardin Kızıltepe'ye çevirdik efendim. Aslında bu eğitim merkezinin kurucusu yanımızda Nurullah Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri aslında Nurullah Bey'den öğrenmiş olacağız. Nurullah Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş bulduk. Ee, şehrimize ve kentimize hoş geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Nurullah Tunç olarak ben e, yıllardır Kızıltepe'de eğitim sektörü içerisinde e, birçok alanda e, yer edinmiş bulunmaktayım. Bu çerçevede şu anda e, KIZILTEPE Amerikan Kültür ve TOKİ Amerikan Kültür Kurumları'nın sahibiyim. Bu konuda çeşitli çalışmalarımızı bölgemize ve halkımıza hizmet etme adına devam ediyoruz.
Buradaki işleyiş nasıl ilerliyor?
Amerikan Kültür Eğitim Kurumları dünyanın birçok şehrinde ve kentinde örgütlü olan ve şubeleri olan kurumlar. Biz de yüz altmışa yakın şubenin Kızıltepe'deki iki ayağını oluşturmaktayız. Bu çerçevede KIZILTEPE Amerikan Kültür ve TOKİ Amerikan Kültür Eğitim Kurumları gerek İngilizce gerek Almanca kategorileriyle beraber L G S ve Y K S gruplarına yönelik eğitimlerimizi veriyoruz ve yıllardır gerçekten bölgemizde birçok başarıya imza attık. Türkiye birincilerinden tutalım, ilçe derecelerine kadar birçok başarıda imzamız, emeğimiz var. Amerikan Kültür Eğitim Kurumları aslında dille özdeşleşen kurumlar ama biz Kızıltepe'de bunun formatını biraz daha geliştirdik ve yüzlerce öğrenciye, hatta binlerce öğrenciye hizmet eden bir kapasiteyle kalitemizi burada ortaya koyup biz halkımıza hizmet ediyoruz.
Çok güzel. Ee, bu alanda dil kursu almak isteyen öğrencilerimiz buraya geldikleri takdirde kaç aylık bir eğitim sürecinden geçmiş oluyorlar?
Aslında dil eğitimleri değişkendir. Yani e, üniversite hazırlık Y D T dediğimiz e, ya da tıpta uzmanlık sınavları dediğimiz ya da genel kurlar bazında A bir, A iki, B bir, B iki, C ikiye kadar olan kurlar noktasında e, birçok e, kategori barındıran alanlar. E, Bir İngilizce eğitimi noktasında dokuz aylık bir süreyi kapsayan bir eğitim noktası var. Bunun dışında değişebiliyor. Özellikle Almanca eğitimlerimiz iki ile üç ay arasında verilmekte ve bu Almanca eğitimlerimizde birçok bölgemizden Almanya'ya giden, evlilik yapan birçok kursiyerimiz bu eğitimlerimizi alarak bizden aldıkları eğitim sonucunda girdikleri Almanların yaptığı sınavda başarılı olduktan sonra Almanya'ya gidebilme şanslarını elde ediyorlar. Mardin bölgesinde Almanca, aile birleşimi ve diğer kategorilerde eğitim veren tek kurumuz. Dilde de, İngilizce'de de Mardin bölgesinde şu anda aktif olan, tutarlı ve istikrarlı bir şekilde gerek T U S, gerek YÖKDİL, gerek genel İngilizce kurları, gerek Y D T, gerek Y D S bağlamında Bölgeye hizmet eden sayılı üç tane kurumdan birisiyiz. Bu çerçevede bölgenin birçok ilçesinden ve ilinden aslında kurumlarımıza dille ilgili müracaatlar ve talepler gelip biz de bu kursiyerlerimizin taleplerini burada karşılıyoruz. <clears throat> Bunların dışında yine L G S sınavlarında İngilizce eksenli sınav soruları çıktığı için biz kendi kurumlarımıza L G S kurslarını da vermeye çalışıyoruz ve veriyoruz. Yine üniversite hazırlık noktasında da Y D T formatında dokuz aylık eğitim süreçlerimiz var. Ve şu ana kadar da yıllardır ortaya koymuş olduğumuz başarılar bölgemizde, Mardin'de, Kızıltepe'de aslında biliniyor. Siz de bu vesileyle aslında Amerikan kültürün marka değerini, Amerikan kültürünün dünyanın en yaygın dil kurumları olduklarını, yine Amerikan Kültür Eğitim Kurumlarının aslında dördüncü Uluslararası Kalite Zirvesi'nde dünyanın en kaliteli eğitim kurumu ödülünü aldığını buradan tekrardan altını çizmekte fayda görüyorum. Dünyanın yüz altmış ülkesine geçerli olan sertifikaları verebiliyoruz. Yine TESOL programları dediğimiz Uluslararası İngilizce Öğretmenliği sertifikalarını verebiliyoruz. Ee, yine e, TOEFL, Erasmus, YÖKDİL gibi alanlarda e, var olan talepleri burada karşılayabiliyoruz. Kısacası Amerikan Kültür Eğitim Kurumları Türkiye'de marka olmakla beraber dünyanın birçok ülkesinde gerek sertifikalarıyla gerek ortaya koyduğu değerleriyle e, ve Avrupa Birliği e, eksenli sözleşmelerimizle aslında tamamıyla e, Türkiye'de ve ülkemiz adına dilin e, dünyada bir marka değeri olması açısından da önemlidir. Yani Türkiye adına yurt dışında e, dil denildiği zaman, İngilizce denildiği zaman Türkiye'nin bize göre ve bana göre en kaliteli, en popüler ve en hizmet eden kurumu Amerikan Kültür Eğitim Kurumları'dır.
Sınıfımızda kaç tane öğrenci ağırlamış oluyoruz?
Şimdi bu aslında değişebiliyor. Mesela Almanca eğitimlerimizde sınıflarımız en fazla beş altı kişilik. İngilizce eğitimlerimizde on kişilik. Diğer alanlarda on beş ile yirmi kişi arası bir sınıf mevcudunu barındırıyoruz. Burada otuz ya da kırk karlı sayılardan ziyade daha nitelikli, daha kaliteli, daha butik tarzdaki eğitimi aslında benimsiyoruz. Yani bizim Kızıltepe merkezli ve TOKİ şubesinin aslındaki eğitimdeki nicelik olarak bakış açımız ve politikamız butik bir eğitim tarzını burada oturtmak ve bunu geliştirmek. Ve bunu burada e, uyguluyoruz.
Çok güzel. Peki sizler burada kişiye özel dersler veriyor musunuz?
E, kimi zaman e, YÖKDİL, Y D S, Erasmus, e, T U S gibi sınavlarda gruplar oluşmadığı için takdir edersiniz ki mesela e, ilçemizde üniversite yok.
E, Türkiye'de aslında elli tane vilayetten daha büyük bir nüfusa sahip olan bu ilçede üniversite olmadığı için e, üniversite öğrencilerinin daha yaygın olduğu, daha yoğun olduğu yerlerde aslında dil talebi daha aslında e, ve dil ihtiyacını giderme noktasındaki kurumlar daha fazla. E, bizim böyle bir avantajımız olmadığı için e, biz e, yeri geldiği zaman bir doktorun e, ya da herhangi bir farklı kategorideki bir insanın YÖKDİL e, ve TUS gibi sınavlarda grup olmadığı için özel ders veriyoruz. Ve bu konuda e, dilde tüm kategorilerin ihtiyaçlarını giderebilecek bir altyapıya sahibiz.
Çok güzel. Peki sizler burada kaç kişilik uzman kadronuzla hizmet veriyorsunuz?
Şu anda e, Kızıltepe'deki şubelerimizde elliye yakın emekçi arkadaşla e, birçok kategoride bu eğitimlerimizi devam ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka bu güzel hizmetlerden yararlanmak isteyeceklerdir. Sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
E, Mardin ve Kızıltepe'de ikamet eden e, arkadaşlarımız, insanlarımızın çoğu aslında kimi iletişim bilgilerimiz var. Yani telefon e, gibi iletişim bilgilerimizden bize ulaşabiliyorlar. Ama bunun dışında Instagram sayfalarımız var, e, sosyal medya hesaplarımız var. Oradan da bize ulaşabilirler.